Duygusal açlık obeziteyi tetikliyor diye bir yazı paylaşmıştım Instagram'da, biliyorsunuz sizlerle. Bunun üzerine çok önemli sorularınız geldi. Çok fazla soru geldi ve bunun bir videosunu çeker misiniz diye rica etmişsiniz. İşte bugün tam da o videodayız. Duygusal açlık obeziteyi tetikliyor. Evet. Peki duygusal açlık nedir diye soruyorsunuz. Duygusal açlık kişinin biyolojik olarak tok olduğu halde, yani yemeğini yemiş, işte suyunu içmiş, yiyeceklerini, besinlerini almış, karnı tok olduğu halde kendisini sürekli aç hissetmesi durumudur. Aynı zamanda da fiziksel, organik kaynaklı bir rahatsızlığı, fiziksel bir rahatsızlığı, bedensel bir rahatsızlığı da olmadığı halde kendisini aç hissetmesi durumudur. Sürekli kişi kendisini aç hisseder duygusal açlıkta sevgili takipçilerim. Ve duygusal açlıkta ne yapıyor? Araştırma sonuçları bize gösteriyor ki maalesef obeziteye doğru kişiyi gönderiyor. Peki duygusal açlık sırasında kişi nasıl davranır? İkinci sorumuz bu. Duygusal açlık sırasında kişi nasıl davranır? Bakın, duygusal açlıkta kişi kendisini sanki günlerdir, aylardır hiç yemek yememiş gibi aç hisseder ve neredeyse yemeklere, yiyeceklere saldırır. Ama bu yemekler her şey olabilir. Yani gelişi güzel her şey, fındık, fıstık, işte meyve, ne bulursa kişi önüne ne gelirse buzdolabını açtığı zaman ne gelirse hepsini yer. Buna tıkınırcasına yemek ya da tıkanırcasına yemek diyoruz. Doyduğu halde, karnı tok olduğu halde kişi sürekli tıkanırcasına ve tıkınırcasına çok hızlı bir şekilde nefes almadan yer. Şimdi öncelikle bu noktada şunu da belirteyim. Hepimizin duygusal açlık krizlerine yakalandığımız zamanlar olur. Mesela bugünlerde pandemi var ve bugün yarın sokağa çıkma kısıtlaması var. Yani bu ne demek oluyor? Hepimiz duygusal açlık krizlerine minik minik girebiliriz. Çünkü evde yapacak şeyler çok kısıtlı. O yüzden de git gel buzdolabını aç, git gel buzdolabını aç, bir şeyler atıştır. Ancak ben bunu söylemiyorum. Bu açlıklardan bahsetmiyorum. Benim biraz önce söylediğim, hani pandemi yok, hiçbir şey yok, evde de değiliz, kısıtlamalar yok. Fakat kişi gün içerisinde, gece içerisinde sürekli açlık krizlerine giriyor. Duygusal açlık krizlerine giriyor. İşte ben bundan bahsediyorum. Peki soru 3, duygusal açlık krizlerinin sebebi nedir? Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim ki yemek yemek tabii ki bizim beynimizde ödül mekanizmamızı harekete geçiriyor ve doğduğumuz ilk andan itibaren bebek anneyle ilk buluştuğunda ne yapıyor? Anneden süt emiyor, annenin memesinden sütünü emiyor ve karnı doyuyor ve bilinçaltımızda şöyle bir kodlama oluşuyor.
Yemek eşittir sevgi. Evet, kodlamamız hepimizin, tüm insanların bilinçaltındaki yemekle ilgili kodlaması yemek eşittir sevgi. Yani anne sevgisi. Evet, duygusal açlık krizleriyle, duygusal açlıkla, psikolojik kökenli duygusal açlıkla yapılan araştırmalarda şu bulunuyor ki bu kişilerin, bu insanların anne sevgisinden uzak kaldığı, yetersiz anne sevgisi, yetersiz anne ilgisi, anne ile ilgili bağların kopuk olması gibi sonuçlar elde edildi. Evet, burada Allah korusun annenin ölümü, yani annenin vefatı, anne kaybı, annenin çocuğu, evi, bebeği terk etmesi, annedeki bir takım ağır kişilik bozuklukları, akıl hastalığı gibi nedenlerden dolayı anne çocuğuyla bağ kuramıyor, ona sevgisini aktaramıyor. İşte bu noktada da bazı insanlarda, tabii ki herkeste değil ama bazı insanlarda duygusal açlık olabiliyor, duygusal açlık krizleri olabiliyor. Yani kişi sevgi duygusunu istediği zaman ne yapıyor? Yemeğe başvuruyor. Sevgi istediği zaman, ilgi istediği zaman, yani sevgisiz kaldığı zaman, ilgisiz kaldığı zaman yaşamının bazı dönemlerinde insanlar ilgisiz, sevgisiz kalabilir. Ne yapıyor? Gidiyor hemen kendisini yemekle ödüllendiriyor. Fakat tabii burada ne var? Hani bir kere yersiniz, doyarsınız, biter. Ama işte burada temelde bir sevgi boşluğu olduğu için o tıkanırcasına ve tıkanırcasına yeme şekli, yani o doyurayım kendimi, doyurayım kendimi, ödüllendireyim kendimi kısmı maalesef ki bitmek bilmiyor. Bir söz vardır, bunu sık sık tekrarlıyorum. Annenin doyuramadığını dünya doyuramaz denir. Evet, annenin doyuramadığını dünya doyuramaz. O zaman duygusal açlıkla mücadelede, duygusal açlık krizleriyle mücadelede biz neler yapmalıyız? Bir kere sevgi kaynakları oluşturmanız gerekiyor sevgili takipçilerim. Evet, sevgi kaynakları, yani sevgiyle besleneceğiniz neler var? Bunlar hobiler olabilir, işte uğraşlar olabilir, her şey olabilir. Artık siz bunu kendinize göre irdeleyin ve karar verin. Sevgi kaynaklarınızı oluşturun. İki, en önemlisi sevgiyi, yani bu duygusal boşluğunuzu insanlarla doldurmaya çalışmayın. Çünkü kimse sizin bu duygusal boşluğunuzu, hani annenin doyuramadığını dünya doyuramaz diyoruz ya, kimse doyuramaz. Bunu siz kendiniz yapacaksınız. Nasıl yapacaksınız? İşte orada aslında bilinçaltınızda küçük bir çocuk var, küçük bir bebek var. İşte o çocuğu, o bebeği büyütmeniz gerekiyor. Yani kendinizi büyüteceksiniz sevgili takipçilerim. Evet, kendinizi büyüteceksiniz. Sevgi kaynakları oluşturacaksınız.
Ama bunlar salt insan olmamalı. Yani eşim, sevgilim, yakın arkadaşım. Çünkü o zaman onu da sömürürsünüz ve o kişi de bir yerde isyan eder. Kimse kimsenin bu açlığını bu kadar çok fazla doyuramaz çünkü. O yüzden siz sevgi kaynaklarınızı işinizle, işte başarılarınızla, başka başka şekillerde lütfen sevgi kaynaklarınızı oluşturun. İkincisi, dediğim gibi ilişkilerinizde sömürücü taraf olmamaya lütfen dikkat edin. Çünkü karşı taraf kaçar, siz yine yalnız kalıp işte yine yalnız kaldım diye bu sefer yine tekrar yemek döngüsüne, o patolojik hastalıklı yemek döngüsüne dönebilirsiniz, başlayabilirsiniz. Bir diğeri de mutlaka ve mutlaka kendinizi oyalayacak, kendinizi meşgale edecek şeyler bulmanız lazım. Evdeyseniz her buzdolabına giderken, o açlık krizi gelirken, o duygusal açlık krizi, kişi bunu fark eder. İşte o gelmeye başladığında ya dışarı çıkın, sokağa çıkın, işte yürüyüş yapın, duşa girin. Yani başka şeylerle ilgilenin, başka uğraşlar bulun. Önceden kendinize uğraşlar tespit edin. Kadınlar ayrı, erkekler ayrı edebilirler. Ve kendinize göre bu uğraşları hemen devreye sokun. Bu açlık krizleriniz gelirken bunu hemen devreye sokun. Maalesef daha çok yine biz kadınlarda görülüyor. Burada hormonal tetikleyicilerimiz olduğu için erkeklerde duygusal açlık krizleri biraz daha az görülüyor ama kadınlarda daha fazla görülüyor. Fakat her iki cinste de, yani kadında da erkekte de duygusal açlığa bağlı obeziteler tespit edilmiş durumda. Evet sevgili takipçilerim, bugün duygusal açlık obeziteyi tetikliyor. Duygusal açlık nedir? Kişi nasıl davranır ve neler yapmalıyız? Bununla mücadelede kendimiz neler yapmalıyız? Birkaç ufak pratik öneride bulundum. Şunun altını önemli yine çiziyorum. Bu videolarım asla ve asla tedavi edici videolar değil. Bu videolarım bilgilendirici videolar, farkındalığı arttırıcı videolar, asla tedavi edici videolar değil sevgili takipçilerim. Duygusal açlıkla ilgili de eğer başa çıkamıyorsanız, ki bu obeziteye doğru giden bir patolojik bir durum oluştuysa, eğer ki oluşuyor, lütfen psikiyatrik yardım ve psikolojik yardım almanız gerekiyor. Hekimlerinize başvurmanız gerekiyor. Sadece bu önerilen minik pratiklerle kişinin sadece strese bağlı duygusal açlığı yatıştırması sürekli olarak mümkün ama kalıcı olması için ister strese bağlı büyük açlık krizleri olsun, isterse de ve en önemlisi duygusal açlık krizi olsun, sevgisizliğe ve ilgisizliğe bağlı duygusal açlık krizlerinde de mutlaka hekimlerimizden yardım almanız gerekiyor.
Evet sevgili takipçilerim, hepinize çok güzel, harika, sağlıklı bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın ve ruhunuza çok çok iyi bakın.